Elazığspor'da istifa şoku yaşanıyor. Kulüp 2. Başkanı Adnan Demir, geçtiğimiz günlerde Başkan Selçuk Öztürk'ün düzenlediği yemek organizasyonuna tepki göstererek görevinden istifa ettiğini açıkladı. Demir istifasını kendisine ait sosyal paylaşım hesabından da duyurdu. Elazığspor'un ikinci başkanı olmasına rağmen düzenlenen yemeği basın ve sosyal medyadan öğrendiğini belirten Demir, Elazığspor'un siyasi bir partinin arka bahçesi olmasının kabul edilemez olduğunu belirterek istifa ettiğini belirtti. Avukat Adnan Demir tarafından yapılan istifa açıklaması şöyle. 13.05.2015 tarihinde Elazığspor Kulüp Başkanı Sayın Selçuk Öztürk'ün taraftarlar grubu, futbolcuları ve yönetim kurulu ile birlikte AK Partili milletvekili adaylarına bir yemek tertip ettiğini basın ve sosyal medyadan öğrenmiş bulunmaktayım. Şehrin takımı olan Elazığspor'un bir partinin arka bahçesi gibi değerlendirilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Tarafıma Elazığspor yönetiminde yer almam teklif edildiğinde Elazığ AK Parti milletvekilleri ve Elazığ Belediye Başkanı Elazığspor karşısında olan, maçlarına dahi gelmeyen kişilerken ne oldu ve ne değişti ki Sayın Elazığspor Başkanı seçim döneminde böyle bir organizasyonu tertip etti. Elazığspor'un playoff iddiası varken sahip çıkmayıp küme düşme mücadelesi verdirenleri taraftar gruplarına tek tek tezahürat yaptırarak alkışlatan bir anlayışın yanında durmamız mümkün değildir. Elazığ Barosu olarak her zaman hakkın yanında haksızlığın karşısında olduk. Elazığspor Kulüp yönetiminde olmamız da yine aynı düşüncelerde olmuştur. Ancak gelinen noktada Elazığspor şehirde seçime giden bütün partilere eşit davranması gerekirken bir partinin destekçisi rolüne soyunarak geçmişte kendisine yapılanın aynısını kendisi yapmıştır. Temsil ettiğim makam ve meslek itibariyle haksızlığın karşısında tepkimi ve karşı duruşumu belirterek Elazığspor 2. Başkanlık görevi ve üyeliğinden istifa ettiğimi kamuoyuyla paylaşıyorum. Saygılarımla.